Ve dört yıl altı aylık, beş yıla yakın bir süre sonra bir şekilde burada bir yargılama yapılması gerektiğine kanaat getirildi. Ve Türkan Hanım çok net bir şekilde şunu söyledi. Bu dava açıldı. Biz bunu ne kadar devam ettirebilirsek o kadar düşüncesiyle açıldı. Bu davanın devam ettirilebilmesi ve gerçek anlamda maddi gerçeğe ulaşılabilmesi için orada o silahtan çıkan kurşunun öncesini araştırmak gerekiyor. Çünkü bu davadaki kilit nokta o. Yani o kurşuna giden süreçte neler yaşandı? Kim ihmal etti? Kim kasten buna sebebiyet verdi? Ve o sürecin oluşmasına, o silahtan çıkan kurşunun atılmasına kimlerin dahli oldu? İstihbari açıdan, siyasi açıdan bunların da araştırılması için biz bir takım taleplerde bulunduk. Bu soruşturma evresinde de bu taleplerde bulunuldu. Yargılama evresinde de defaten bu taleplerde bulunuldu. En son on iki Ocak tarihli duruşmada hem yazılı olarak hem sözlü olarak dört ayaklı minare önünde gerçekleşen o ölüm olayının arkasında bir şey olduğunu ve oradaki o istihbari takip neticesinde oradaki ihmaller belki de kasıtlar neticesinde e, bu olayın gerçekleştiğini ve maddi gerçeğe mahkeme ulaşmak istiyorsa da asıl bunu araştırması gerektiğini söyledik. Çünkü soruşturma merci, soruşturma makamı Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı bunu araştırmadı. Tam tersine dosyada birazdan meslektaşımın e, açıklayacağı üzere bir ihbar mektubu da vardı. Bunlar sadece bizim düşüncelerimiz ve bizim değerlendirmelerimiz değil. Ortada iki bin on altı yılında olaydan birkaç ay sonra dosyaya intikal etmiş bir ihbar mektubu da olmasına rağmen soruşturma makamı hiçbir aksiyonda bulunmadı. Emniyet hiçbir aksiyonda bulunmadı. Peki ne oldu? Az önce de ifade edildi. yirmi yedi Kasım iki bin on beşte bir hastane önünde uzun namlulu silahlarla iki örgüt militanı e, polislere bir silahlı saldırıda bulundu. E, bunun üzerine ne yapıldı? Tabii ki emniyetten beklenen bir istihbari izleme e, ve dinleme faaliyeti başladı bu olayla alakalı olarak. Bu istihbari izleme yirmi sekiz Kasım'a da sirayet etti ve iki aynı örgüt, iki örgüt militanı yirmi sekiz Kasım'da bir ticari taksi içerisinde e, bir güzel, güzergahtan ilerlerken arkalarında istihbarat onları takip ediyordu.
Az önce ifade edildi. Bakın güzergah şu. Tam on üç kilometre. Tam on üç kilometrelik bir istihbari sıcak takipten bahsediyoruz. Yeni Hal Kavşağı'ndan kırmızı e, işaretlenen yerden bakabilirsiniz. Dört ayaklı minarenin olduğu yer burası. İşte Yeni Kapı Sokak. İşte iki polis memurunun öldürüldüğü nokta. Balıkçılarbaşı Caddesi. Balıkçılarbaşı Caddesi'ne Balıkçılarbaşı me- meydanındaki iki polis memurunun vurulduğu yere gelene kadar on üç kilometrelik bir sıcak takip var. İşte fotoğrafları. Arkasında istihbaratın aracı. Tam bir sıcak takip. Pek çok noktadan geçiyorlar. Tam Bağlarbaşı, e, Balıkçılarbaşı meydanındaki iki polis memurunun vurulduğu noktada e, araç durduruluyor. Daha doğrusu aracın durdurulması için e, bir anons geçiliyor. Ama bu anons yine enteresandır ki istihbarat tarafından geçiliyor. Fakat yirmi sekiz Kasım iki bin on beş tarihli valilikte, emniyetle birlikte yapılan ve orada, yani Yenikapı Sokak'ta e, dört ayaklı minarenin önünde gerçekleşecek Tahir Elçi e, tarafından gerçekleştirilecek olan basın açıklamasına yönelik alınan tedbirler içerisinde o noktada Güvenlik Şube Müdürlüğü, Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü, Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü, e, Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü, bakın on üç kilometrelik bir güzergah Balıkçılarbaşı'na gelene kadar, Sur İlçe Emniyet Müdürlüğü orada talimatla. Dolayısıyla da bütün güvenlik önlemlerinin alınması için ortada bir talimat var ve bütün birimler orada, istihbarat dahil. Balıkçılarbaşı'nda ticari taksiye müdahale edildiğinde, az önce değerli meslektaşım söyledi, sanki izlenen iki örgüt militanı değil, iki şüpheli şahıs onlara bir bakılması için terörle mücadelede görevli iki polis memuruna anons geçiliyor arkadaşlar. Üzerlerinde silah yok, üzerlerinde e, yelek yok ve o ticari taksiye müdahale etmeleri, daha doğrusu durdurup bir sormalarıyla ilgili anons geçiliyor. Bu da mı tesadüf? Hiç aklınızda bir soru işareti uyanmadı mı? Hadi bizde uyanmadı. Bunu soruşturmakla, en azından duruma bir bakmakla görevli olan Diyarbakır Cumhuriyet Savcılığı'nın aklında hiç böyle bir soru işareti uyanmamış olabilir mi? Bakın avukatlar bu dosyada yargının kurucu unsurları.
Asli unsurlarından dört istihbaratçı ile alakalı olarak bir suç duyurusunda bulunduk. Bu suç duyurusu kasten insan öldürme, ihmal suretiyle ölüme sebebiyet verme, görevi ihmal suretiyle görevi kötü ihmal, görevi kötüye kullanma ve görevi kötüye kullanma suçlarından e, bir suç duyurusunda bulunduk. E, dolayısıyla bunun da bilgisini sizlerle paylaşmak istedim.
Çok teşekkürler.
Bugün Tahir Elçi'nin öldürülmesinin ardından dört yıl altı ay sonra Forensic Architecture'ın hazırladığı rapor sayesinde açılmak zorunda kalınan bir iddianame ve beş yıl sonra başlayan ve hala devam eden bir yargılama var elimizde. Biz en başından beri polisler gün sonunda sanık sandalyesine otursa bile burada Tahir Elçi'nin kim tarafından ve nasıl öldürüldüğünün ortaya çıkartılmasını e, ve aynı zamanda sadece bununla da sınırlı değil, e, bu cinayetin arkasında yatan saik araştırılması yapılmasını ve bunun ortaya çıkartılmasını, açığa çıkartılmasını sağlayacak e, etkili bir soruşturma yürütülmediği sürece e, hayatını cezasızlıkla mücadeleye adayan Tahir Elçi'nin cinayetinin de cezasızlıkla sonuçlanacağına inandık. Hep bunu savunduk ve bu sebeple en başından beri e, ısrarlı bir şekilde taleplerde bulunduk, bir mücadelede bulunduk. Ancak geldiğimiz nokta ne yazık ki e, Tahir Elçi'nin cinayetinin de cezasız kalabileceği yönündeki korkumuzu haklı çıkartacak bir e, noktaya ulaşmış durumda. Eğer Duygu Hanım'ın söylediği gibi gösterilen güzergah üstünde yeterli şekilde durdurmalar yapılsaydı, gerekli önlemler alınsaydı ve istihbarat polisleri ilgili birimlere gerekli uyarılarda ve bilgilendirmede bulunsaydı, biz bugün Tahir Elçi'nin hayatta olacağını e, düşünüyoruz. E, özellikle Tahir Elçi'nin ve iki polis memurunun öldürülmesinde bu ihmaller arasında bir illiyet bağı olduğunu düşünüyoruz. Ee, geldiğimiz noktada şunu çok açıklıkla söyleyebiliriz ki Tahir Elçi'nin ölümünü aydınlatabilecek olan, gerçeği ortaya çıkartabilecek olan bütün taleplerimiz e, sistematik bir şekilde reddedildi ya da bu talepler eksik veya hatalı bir şekilde yerine getirildi. Bunun yerine mahkeme e, ölümü aydınlatabilecek olan önemli talepleri bu şekilde reddederken dosyanın esasına e, çok da önemli şekilde etki etmeyecek diğer delillerin toplanmasıyla uğraşmayı e, tercih etti. E, özellikle bahsetmek istediğimiz bazı eksiklikler var. Bunlar mesela Tahir Elçi'nin e, vurulma anını gösterebilecek, dolayısıyla ölümün nasıl gerçekleştiğini ve kim tarafından gerçekleştirildiğini gösterebilecek olan iki tane kamera kaydı var. Bunlardan bir tanesi Mardin Kebap Evi'nin kameraları, diğeri de Fotofilm Şube'nin görüntüleri. Mardin Kebap Evi'nin görüntüleri açılmıyor, Fotofilm Şube'nin görüntülerinde de on üç saniyelik bir kesinti var.